Baba yalancısın. Bana yalan söyledin. Halam bizi terk ediyor. Gidip Pram'ın evinde yaşayacak.
Evet, işte kiçri de hazır. Amrita kızım.
Dur kızım. Gelinle damat aynı kaptan yiyecek.
Neden aynı kaptan?
Aynı kaptan yemek aralarındaki sevgiyi güçlendiriyor.
Peki gelinle damat neden nohutlu kiçri yiyor?
Çünkü diğer kiçri türlerinde mercimekle pirinç birbirine karışır. Kiçri sadece nohutla yapıldığı zaman pirinç ve mercimek birbirine karışmaz.
Yani o zaman Meher ve Sarap evlendikten sonra ayrı mı kalacaklar?
Hayır, hayır. Bu şu demek. Bütün farklılıklarına rağmen birlikte kalacaklar ama kişiliklerini koruyacaklar. Sarap oğlum, hadi karına artık kiçri yedirmelisin.
Evet, hadi. Hadi oğlum.
Hadi Sarap. Yedir.
Ne oldu Sarap? İlk evliliğinde Simran'a hemen kiçri yedirmiştin sen. Şimdi ne oldu? Aa, tamam. Simran seninle evlendiği için mutluydu, değil mi?
Aa, bana bakmayın. Ona bakın. Hiç mutlu görünmüyor. Yüzü hiç gülmüyor. Sanki zorla evleniyormuş gibi görünmüyor mu?
Sarabjit'le evlenmeye hazırım.
Meher Sarabjit'le bir şartla evlenecek. Bebeğini öldürmezsen.
<laughs> Çok komiksin teyze. Abartıyorsun. Baksana şaka yapıyor. Hadi yedir şunu.
Anne, hadi kiçriye.
Harika harika, alkış.
Meher, sıra sende. Hadi yedir Meher, hadi.
Meher. Hadi yedir.
Hayır Amrita, özür dilerim ama Kiçri'yi karısı kocasına yedirecek. Başka biri değil. Değil mi? Yanlış mı biliyorum ben?
Evet, evet, evet.
Evet, evet, haklısın.
Kesinlikle haklı.
Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
Evet.
Meher kızım, hı?
Meher? Hadi. Hı?
Hadi yedir.
Hadi, Meher, yedir.
Hadi, Meher.
Hadi, hadi.
Yedir. Hadi.
Söz vermiştin Meher. Bebeğimizi koruyacaksın.
Sarap, ağzını aç.
Hadi yeter artık anne. Yoksa babamın ağzı açık kalacak. Meher, kızım hadi sen de.
Hanımefendi, Meher utanıyor. Meher, senin adın Meher Kaur, Meher Sharma değil. <laughs>
Manav Sharma'yı karısı Meher Sharma'dan hiçbir şey ayıramaz hanımefendi. Kimse ayıramaz.
Gelin utanıyor. Herkes gözlerini kapasın. Hadi, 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 hadi kapatın.
Hadi, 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 Hadi Meher.
Hadi, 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 hadi.
Teşekkürler anne. Teyzem dedi ki ben sarbalaymışım. Yani damat gibi bir şey.
Ah, aman tanrım, seni afacan.
Tanrı'ya şükür. Her şey yoluna girdi.
Bayan Kaur, biz artık gidelim.
Bayan Harleen, bu ne acele?
Eve gidip gelini karşılamak için hazırlanmalıyız. Dolly teyze, gidelim.
Tamam.
Sarap?
Pekala, yakında görüşürüz. Güle güle. Hoşça kalın. Gel bakalım.
Git kızım. Herkesle vedalaş. Evine son kez bak. Artık buradan gidiyorsun.
Va duniya deya sohneya rabba, e ki tu khed banai, kithe dhiyan jamdiyan ne, ja kithe wang fadai.
Baba, seni burada bırakamam. Seni ne bu ev ne de bu aile hak ediyor. Sen benimle geliyorsun. Meher'inle geliyorsun.
Şşş. Bırak Amrita. Bırak istediği kadar ağlasın, tamam mı? Sadece Tanrı'ya yalvarıyorum ki kardeşim bir daha ömrü boyunca hiç ağlamasın.
Baba, Meher hala bizi bırakıyor mu?
Evet. Evet. Bebeğim çok güzel. Teşekkürler baba.
उंगली पकड़ के तूने
Meher'in bebeği o nereye gitse oraya gelecek. Değil mi bebeğim?
Ama senin bir tane bebeğin yok ki. Bir sürü bebeğim var. <laughs> Ama aralarında en güzeli benim bebeğim.
Neden gittin baba? Eğer sen burada olsaydın, bu dünyada beni kimse üzemezdi. Ne bu aile, ne de kaderim.
किस्मत के क्या खेल है बदिया, तेरा उससे ही मेल है बंदिया।
Baksana, bu me Meher mi yoksa Manav mı?
Bu me Tanrı Manav'a Meher'i bahşetti demek.
किस्मत दे ने खेल सारे की करिए।
Va duniya diya sohneya rabba,
Lütfen bizi unutma Meher. Bizi ara. Seni ziyarete geleceğim.
Kithe dhiyan jamdiyan ne, ja kithe wang fadai.
Kaş e doli na hondi.
Hayır kızım. Bize yabancıymışız gibi davranmaya hakkın yok. Dinle. Her kız hayatının bir döneminde kendi evinden ayrılır ve kocasının evine gider. Buraya gelin. Onlar senin abilerin. Dualarını al.
Baba, halam gidiyor. Lütfen halamı durdur.
Tanrı seni korusun Meher.
Anne, sen bana kötülük ettin. Bana ihanet ettin anne.
Hayır kızım. Anneler çocuklarına asla ihanet etmez. Annenin hayır duası sana iyi gelir. Sana ne yaptığımı, neden yaptığımı anne olunca sen de anlayacaksın. Mutlaka anlayacaksın.
Babul meriyan haye, Babul meriyan guddiyan tere
Kızım, gel. Şimdi biraz pirinç al buradan ve arkaya doğru at ki ailen her zaman mutlu olsun.
Hala! Seni bir daha hiç üzmeyeceğim hala. Hala lütfen gitme. Söz veriyorum hala. İyi bir çocuk olacağım. Lütfen gitme hala. Tamam mı canım?
Tamam canım.
Hala, eğer bir roket geriye doğru sayılıyorken uçabiliyorsa o zaman normal sayınca da durur değil mi? Şimdi normal sayacağım ve seni durduracağım hala. Hala gitme hala. Lütfen hala. Hala gitme. Lütfen hala. Hala gitme. Hala lütfen gitme. Hala bir, iki, hala üç, hala dört, beş.
Meher, ailenin mutluluğu için neden pirinç atmadın?
Benim ailem bunu hak etmiyor. <laughs> Dualarım her zaman seninle ve abimle olacak. Kendine iyi bak yenge.
ਕਿਸਮਤ ਦੇ ਨੇ ਖੇਲ ਸਾਰੇ, ਕੀ ਕਰੀਏ ਮਰ ਮਰ ਜੀਏ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿੰਦ ਜੀ ਕੇ ਮਰੀਏ।
Bizi affet Meher. Affet bizi.
ਕਾਸ਼ ਇਹ ਡੋਲੀ ਨਾ ਹੁੰਦੀ, ਇੱਕ अर्थी होंदी, ले लेती मैं सबसे एक बार ही विदाई।
Meher, dediğimi unutma Meher. Bebeğinin babasını sadece ve sadece annesi bilebilir. Sarabjit karnında büyüyen bebeğin kendi bebeği olduğunu düşünecek. Tamam mı canım?
Hala, eğer gidersen sana çok kızarım. Bütün oyuncaklarımı kırarım. Herkesle kavga ederim. Lütfen hala, gitme hala. Hala gitme lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.